Evet, yayın koptu arkadaşlar. Gelen arkadaşlarım izlemeye devam ederler. Ben burada başlayacağım anlatmaya ama gelen arkadaşlarım devam ederler. Şimdi duygularında arkadaşlar, burada tamamen duygularında bu insan ya bir baba ya bir çocuk ya da ikinizin arasında bir çocuk durumu söz konusu olabilir. Ama bu insan dişilini özlediğini görüyorum. Tamamen bir özleme, bir arzulama, yani onunla ilgili bir takım hayallerinin olduğunu söyleyebilirim açıkçası. Tamamen onunla ilgili, yani dişiliyle ilgili bir takım hayallerini, yani burada öyle bir özlemiş ki seraplar görüyor diyor. Ama bir şeyler yaşandı diyor. Yani bir şeyler bu ilişkide yaşandı, bir şeyleri yaşattı diyebilirim. Arkadaşlar yayın koptu. Ben devam ediyorum bu arada. Hemen bir başa çekin. Çok bir şey söylemedim. Evet, bir şeyler söyle bakalım sevgili Eril. Duyguların için bir şeyler söyle. Ben burada özlediğini, geçmişe takılı kaldığını, savaş verdiğini, arada belki bir çocuk olabilir ya da düşündüğü tek engel çocuk olabilir. Seni bekleyeceğim. Ben gelmesem de seni bekleyeceğim dedi arkadaşlar. Başka? Yeniden bir araya geleceğimizi hissediyorum diyor. Yeniden bir araya geleceğimizi hissediyorum. Minnettarlık. Arkadaşlar Eril burada dişiline karşı bir minnet duyuyor. Bakar mısın? Minnettarlık. Yani iyi ki sen varsın. Sen iyi ki benim hayatımdasın. Ya da sen benim hayatıma iyi ki girdin der gibi bir minnet duyduğu durumlar söz konusu. Arkadaşlar yayın koptu. Yeni arkadaşlarım geldiyse hiç sorun değil. Devam ediyorum ben zaten. Evet, şimdi dişile geçiyorum. Dişil. Sevgili dişil, söyle bakalım senin duygularında neler var? Yılın son <laughs> canlı yayınında yayın kopması. <laughs> Neyse, iyi girelim. Bir şey olmaz, sorun değil yani. Ufak tefek şeyleri sorun yapmaya gerek yok. Devam ederiz. Başa sararsınız, hiç sorun değil. Evet, söyle bakalım sevgili dişil. Duygularında, kalbinde neler var? Duygularında, kalbinde neler var? Kameranın açısı da değişmiş galiba. Heh. Evet. Duygularında, Oo, savaş var ya. Yani duygular savaşıyor arkadaşlar. Bakın eril de savaş içinde, dişil de savaş içinde. Bir verdikleri bir savaş var. Yani kalbinde bakar mısınız? Durun ben şimdi bu kartları seçeyim de öyle yorumlayacağım size. Yani bir savaş var ama savaşın kazananı yok ya. Yani ikinizin arasında, eril ve dişil arasında bir savaş var. Birilerine haksızlık yapılmış, adaletsizlik yapılmış. Ben burada daha çok dişile haksızlık yapıldığını görüyorum. Yani dişil bir haksızlığa uğranmış. Bu insan belki zafer kazandığını düşünüyor ama burada zaferin kazananı yok. Dişil de bu yüzden mücadele içerisinde. Mücadele ettiği durumlar söz konusu ve dişili düşündüren çok şeyler var. Yani dişil gece yatmadan bile böyle bir takım düşüncelere dalıyor. Bir odaklandığı bir durum var ve bu odaklandığı durumdan dolayı hüzün yaşıyor, duygu karmaşası yaşıyor diyebilirim. <coughs> Peki duygularında başka neler var? Bak düşünce. Yani burada dişil gerçekten bir şeyleri düşünüyor. Arşidük. Yani bir kavga, bir kaos, bir tartışma. Belirsizlik. Sanırım birazcık sessize almış ya dişil. Dişil duygularını biraz kapatmış, biraz sessize almış. Savaştığı, kaos yaşadığı, kendi içinde tartışmalarda bulunduğu durumlar var ve çok düşünceli gördüm. Yani duygularında çok düşünceli gördüm. Çok fazla duygu görmedim açıkçası. Muhtemelen eril burada bir şeyler yaptı ve bundan dolayı bir şeyleri sessize aldı dişil. Öfkeli bakar mısınız? Yani kalbinde gerçekten öfkeli. Şimdi burada şöyle söyleyeyim. Dişil öfkeli ama burada karşı tarafa karşı kızdığını görüyorum. Bir konudan dolayı karşı tarafa kızmış. Sanırım bazı şeyleri hayal olarak yaşıyormuş ama bazı şeylerin gerçeklerini görmüş. Er ya da geç görülen burada bir gerçeklik payı var arkadaşlar. Bu insan bir şeylerin gerçekliğini görüyor. Yuva. Diyor ki bir yuva var ama, bir yuva var ama bu yuvada tamamen bir gözyaşı dökülüyor diyor. Yani burada bir birliktelik var ama bu birliktelikte tamamen gözyaşlarının olduğunu söylüyor. Ay ihanet.
Ya arkadaşlar ben dişili niyeyse tamamen yani gerçekten ihanete uğradığını görüyorum. Yani bir şeyler yaşamış dişil. Yani burada bir ihanet var, yuva var. O yuvanın içinde gözyaşları var. Hüzünler döküldü diyor. Kalbini resmen demir tellerle bağlamış. Ama kalbi niyeyse evet diyor. Yani hala istiyor gibi düşünebilirsiniz burada. Bana bunları yaşattı ama benim kalbimde hala bir yanım evet diyor diyor. Kalbinle belki de bu yüzden de savaşıyor olabilir. Mücadele ettiği şey belki bundan kaynaklanıyor olabilir. <coughs> Evet, bir şeyler söyle sevgili dişil, duygularınla ilgili bir şeyler söyle. Feci gördüm. Yani duyguları gerçekten çok feci gördüm. Üzdü beni. Düşüncelerinde, kalbinde, kalbinde neler var? Her şey yolunda, mutluyum. Umutluyum diyor. Peki neden böylesin? Acaba ona mı öyle gösteriyorsun? Kıskançlıklarım beni üzüyor ve öfkelendiriyor diyor. Yani burada kendisi bir şeyler yapıyor, bir de bu tarafı kıskanıyor gibi algıladım ben açıkçası. Kafamı düzelteceğim diyor. Yani burada ben dişillerin kafasını karışık gördüm arkadaşlar ya. Yani ben böyle bir şeyleri bitirmek istiyor herhalde dişiller. Yani o yüzden de burada kılıç kraliçesi gibi çıktı. Yani biraz kararlı tutum sergilersiniz ya. Tamamen böyle görüyorum açıkçası dişilleri. Yani kararlı, bir şeyler yaşandı, kesin bir şeyler yaşattı ama kesin yani. Kesinlik payı belirten durumlar var burada. Bir şeyler yaşatmış. Hala bunun üstüne de kıskançlık. Bazıları vardır ya arkadaşlar böyle yani her şeyi kendi yapar ama hala karşı tarafı kıskanıyormuş gibi gösterir ya kendini. Böyle düşünebilirsiniz burada. Bir şeyler daha söyle. Arzu. Tanınma. Tövbe. Ya şimdi şöyle söyleyeyim. <coughs> Bu arada hasta olduğum için öksürmüyorum. Artık gün boyu ses telleri yorulduğu için artık bir gıcık tutuyor. Ondan dolayı öksürüyorum. Şimdi burada dişil sanırım böyle hep bir şeyler isteyen bir insan gibi olmuş. Yani sevgi isteyen, ilgi isteyen, şefkat isteyen, haklı mı? Evet, gayet bence yerinde ve haklı. İstemeli de. Ve bu arzuları muhtemelen erili biraz rahatsız ediyor olabilir.
Yani burada birazcık sanırım dişil gerçekten bir şeyleri bitirmek istiyor ya. Yani böyle bir tövbe ettiği durumlar var. Ya bu ilişkiyi gerçekten artık istemiyor ya da içinde bulunduğu durumdan dolayı artık bir bırakmak istediği, öfkelendiği ve bu durumdan kurtulmak için tövbe bile etmeyi düşündüğünü görüyorum. Evet, aralarındaki enerjiye bakmak istiyorum. Duygularındaki enerji. Yani aslında şöyle şunu soralım. Bu ilişkinin geçmişinde ne vardı? Şu anda ne var ve geleceğinde ne olacak? Enerjilerine bakmak istiyorum. Geçmişi neydi? Savunmasız. Şu an tsunami. Geleceği şekil değiştirme. Yani arkadaşlar, geçmiş enerjisine baktığım zaman bu ilişkide bir savunmasızlık, yani böyle kendi hakkını savunamayan, teslim olan, boyun eğen bir enerjiler söz konusu ikinizin arasında. Şu ana baktığım zaman bir tsunami uyarısı verdi. Yani tsunami uyarısı vermesi demek aslında şu an bir şeylerin olduğunu ve böyle bir dalgalanmalar, bir sorunlar yaşandığından bahseder ve bir uyarı alarmıdır aslında. Burada tamamen bir uyarıya geçmiş açıkçası. Ama olası gelecekte ben böyle bir şekil değiştirme görüyorum. Yani burada bir şeyler yer değiştiriyor ya da bu ilişkide bir şeyler değişecek diyebilirim. Olumlu mu olumsuz mu şimdi göreceğiz. Evet. Sevgili Eril, söyle bakalım olası gelecek için neler olur? Bu ilişkide olası gelecekte neler olur? <laughs> Yani diyor ki arkasına bakıp <coughs> arkasına bakmadan dönüp giden bir insan görüyorum bir kere ben burada. Bu eril bulunduğu alanı terk ediyor. Yani hangi bir durumdaysa kendisi bulunduğu alanı hiç arkasına bakmadan terk ettiğini görüyorum. Ama burada dişili için bir savaş verdiğini, bir mücadele ettiğini ve ona karşı bir teklif sunmak istediğini görüyorum. Yani bir el uzatmak, bir teklif sunmak, bir adım atmak, romantik bir adım atma isteğinin olduğunu görüyorum. Yani burada dişile karşı bakın mücadele. Görüyor musunuz? Bir şeylerin savaşını verecek, mücadele edecek, bırakmayacak. Bulunduğu alanı terk ediyor. Yani burada arkasına hiç bakmadan geldiğini görüyorum. İlerlemek adına. Burada bir ayrılma vedası değildir arkadaşlar. Burada terk edip gitme var ama bulunduğu alanı terk eden bir insan olarak görüyorum. Nedir bu gidiş ve bir tekrardan geliş?
Sadece biraz zaman diyor. Sen benim, sen benim gideceğim tek yer ve sığınacağım son insansın. Kıyı. Yani burada güvenilir bir insan olduğunu söylüyor. Benim tek gideceğim yerde sensin. Son gideceğim yerde sensin. Ama bana biraz zaman tanı. Biraz bir şeyleri bekleyelim. Böyle bir bekleme enerjisini almış. Biraz da dişilini bekleyen enerjiler de olabilir arkadaşlar. Biraz süre tanımak istiyor olabilir. Belki acele etmek istemiyor olabilir. Böyle bir beklemeye aldığı durumlar var. Ama ben burada bir kıyı görüyorum ve teslim olmak görüyorum. Yani yeniden dişile karşı bir teslim olma. Eğer bir ayrılık varsa, ben ayrılık enerjisi çok görmedim ama böyle bir tekrardan bir itaat olma, itaatkar olma, bir boyun eğme, karşı koyamadığını görüyorum. Yani dişile karşı karşı koyamıyor ve sen benim güvenilir bir kıyımsın diyor. Başka? Kaygılar, mutluluk ve güven. Ya şimdi burada bir güven var ama bu güven havada asılı duruyor. Yani burada iki tarafta güvensizlikten dolayı, güvenememekten dolayı o havada asılı duran huzuru bir türlü yakalayamıyor. Yani güven konusu hep gündeme geliyor. Bu güven konusu gündeme geldiği için bir türlü havadaki huzur yakalanmıyor. Hemen böyle mutluluk hemen geçiveriyor. Yani mutlu oluyor ama bitiyor. Mutlu oluyorsunuz. Bir şeyler hemen çok çabuk yaşanıp da bittiğini görüyorum açıkçası. Ve bu durum ikinizin arasındaki durum tamamen birer kaygıya da sebebiyet vermiş. Burada eril birazcık kaygılı ve endişeli diyebilirim. Acaba tekrar ısıtabilir miyim? Tekrar sıcaklık olur mu? Tekrar bir araya gelinir mi? Yani olmayacağını düşünerek bile, böyle olmayacağını düşünerek bile bir kaygı endişesini ortaya çıkarmış diyebilirim. Ama ben burada bir adım görüyorum. Bir teklif, bir iletişim, bir haber alma durumu söz konusu bu insanla. Başka bir şeyler daha söyle bakalım. Bir şeyler söyle. Hak etmediğin şeyler yaşattığım için üzgünüm. Seni çok merak ediyorum. Benim hayalim sensin dedi. Hemen video bitince aldım, kabul ettim yazın arkadaşlar. Size şifa olsun. <coughs> Evet, başka bir şeyler daha söyle. Olası gelecek için bir şeyler söyle bakalım.
Öfke, arayış. Arkadaşlar yeni yollar, yeni çıkış yolları arıyor. Çünkü onu öfkelendiren bazı şeyler var. Kendisi gerçekten öfkeleniyor. Belki de dişiline karşı çok fazla gösteremiyor da olabilir bu öfkesini. Onu sinirlendiren durumlar söz konusu. Onunla ilgili sinirlendiren durumlar neyse bununla ilgili bir arayış içerisinde kendisi. Arayış içerisine girecek kendisi. Evet. Olası gelecekte bir parıltı, bir yaz gün dönümü çıktı arkadaşlar. Yaz gün dönümü. Yani bu ilişkinin geleceğinde bir parıltı, bir umut vadeden durumlar söz konusu diyor. Peki <coughs> dişil ne diyor? Dişil ne diyor? Para dokuzlusu. Ben rahat etmek istiyorum. Aa, aynısı çıktı arkadaşlar ya. Kupa sekizlisi. Buranın olası geleceğiyle buranın olası geleceği aynı. Para ikilisi. Yani ben burada dişilin şunu görüyorum. Ben burada eril dük karakterinde de çıktığı için ben burada diyor olası gelecekte ona tam olarak güvenmek istiyorum. Çünkü ben bir şeyleri idare ettiğini görüyorum. Yani böyle ikilemde iki şeyi idare etmek, iki insanı idare etmek. Ben burada bulunduğu alanı terk edip gelmesini istiyorum diyor. Ben bırakıp gelmesini istiyorum. Bak eğer gelmezse ben arkamı dönüp de gidebilirim der. <coughs> Çünkü ben burada dişili birazcık kendi aslında bir rahat içerisinde, kendi bir rahatlama içerisinde, biraz hani kendi başınalığının keyfini sürersin ya, biraz kendinin öyle olduğunu görüyorum ve birazcık ona karşı, yani eriline karşı artık o ikilemlerden kurtulsun ve o dengesiz tutumlardan kurtularak gelecekse gelsin bana diyor. Başka benimle olmak istiyorsa ben çünkü diyor içinde bulunduğum durumu onaylamıyorum. Korkular, endişeler, tedirginlikler, kaybetme korkularım var, kaygılarım var. Ona karşı tek sebep tutku enerjim. Yani ona karşı koyamıyorum ama benim için bu ilişkinin geleceği beni biraz tedirgin ediyor, beni biraz korkutuyor ve ben bu içinde bulunduğum durumu istemiyorum. Ben içinde bulunduğum durumu istemiyorum dedi. Ben bir aile olmak istiyorum. Ben bir yuva kurmak istiyorum. Bak ılımlılık. Ben bir tatlı bir çift olmak istiyorum. Ben bir iyileşmek istiyorum. Ben yaralarımın sarılmasını istiyorum dedi.
Dişil burada diyor ki ben bu ilişkide yaralarımı sarmak istiyorum. Çok fazla yara aldım. Başka fırtına ama diyor biz bir türlü bu fırtınayı, yani burada bir gemi var. Bu gemi o kaosun içinde kalmış, sallanıp duruyor, sallanıp duruyor. Yani bir türlü yanaşacak bir liman bulamıyoruz. Ortada savrulup duruyoruz. Ben bunun bir netleşmesini istiyorum. Çünkü ikimizin arasında bir bağımlılık var. Yani kopmak bilmeyen bir bağ var, bir bağımlılık var. Elim kolum bağlı, hiçbir şey yapamıyorum. Ne ileri gidebiliyorum ne geri gelebiliyorum. Yani burada tamamen ortada kaldım diyebilirim. Olası gelecekte bu insan evet diyor ki ben bunun farkındayım, bir dalgalanmaların farkındayım ama yapacak bir şeyim yok. Çok enteresan bir bağ var ikimizin arasında, kopmak bilmeyen bir bağımlılık var diyor. Evet, bir şeyler söyle. Sevgili dişil, olası gelecek için bir şeyler söyle. Aklım karışık, kalbim karışık. Saf sevgiyi ben oysaki bir tek onda bulmuştum. Yapamam, egomu yenemiyorum diyor. Herhalde dişil onun adım atmasını istiyor. Ben adım atamam. Gelecekse o gelsin. Ben evet istiyorum onu ama gelecekse o gelsin diyor. Başka? <coughs> Ben burada başka demeyeceğim. Şunu diyeceğim. Peki dişil ne yapsın? Ne yapmalı? Dişil ne yapsın? Ne yapmalı? Ne yapsın? Aklını kullansın diyor. Yani burada biraz zihinsiz şundan bahseder arkadaşlar. Yani akıl var ama kullanmamak da değil aslında. Biraz hayal dünyasından çıksın der. Birer zihinsiz gibi davranmasın der. Enerjini topla, kendine gel diyor. Toparlan diyor ya, iyileş diyor yani. Bak, birlik. Birlik iste, bir arada olmak iste. Sanırım birazcık burada dişil istemiyor ya. Yani dişil bir şeylerde pes etmiş. Hak etmediği şeyler yaşamış. Hak etmediği şeyler yaşadığı için de burada pes ettiğini görüyorum açıkçası. Evet. Bir de buradan alalım. Ne yapacaksın?
Ben yaratırım. Yeter ki bana istediğim şeylerle gelsin. İstediğim vaatlerle gelsin. Ben her şeyi yaratabilirim. Her şeyi de yaratırım diyor. Güç. Yani bir şeyler yıkılmış ama ben güçleneceğim diyor. O gücü tekrardan toplayacağım. Toplamalısın. Zaten kartlar da sana güçlü ol diyor. Yani bir yıldırım bir şeyleri yıkmış. O yıkımdan sonrası toparlan diyor sana aslında. Kendine gel diyor. O gücünü yeniden kazan diyor. Ben bir de Eril'e sormak istiyorum. Eril ne yapsın? Eril ne yapsın? Eril merhamet etsin diyor. Eril merhamet etsin. Otursun benimle birlikte olduğu için dua etsin diyor. Ve asla ölmeyen bir sevgi var bu insanda diyor. Bence onun değerini bilmelisin dedi. Yani bu insanla olduğun için sen dua et, bu insana merhamet et, bu insana artık acı, yani resmen acı yani. Bu insana merhamet et ve ölmeyen bir sevgi var. Sen bu insanı öldüremezsin diyor. Çok güzel geldi bence. Evet. Başka bir kart seçelim mi arkadaşlar? Olası gelecek için bu kadarını seçtim ama şuradan şunu seçelim. Söyle bakalım bu açılım için bir şeyler söyle. İki tarafa da bir şeyler söyle. Şimdi ve şu anda gerekli adımları atmak, harekete geçmek, eylemde bulunmak ve gereken çabayı göstermek için doğru bir zaman. Çaba göster çünkü burada dişil pes etmiş. Sorduğun konuda mükemmel zamanlama devrede, kendine güvenerek hareket et, tereddüt etme, erteleme, geciktirme, tüm kapılar önünde açılacak diyor. Bak sağlıklı beslen çıktı arkadaşlar. Yani burada sağlıklı beslen aslında hani kilo aldığın sağlıklı beslen demiyor. Ay şu şey düştü. Burada diyor ki kendini şifa enerjisine aç. O yüzden sen kendini şu an olumsuz yönde etkilediğin için birçok konuda hayatını etkiliyorsun diyor. Konu her ne olursa olsun bu konuyu daha iyisi için Allah'a sor ve cevap arama, akışta kal diyor.
Ve bu diyor ki ilahi zamanlama devrede, sen bu konuda artık tamamen hazırsın. Bu konuda artık bir eyleme geç dedi. Yani burada dinleyen arkadaşlarım iki taraf için de artık hazırsın, bir eyleme geç diyor. Evet arkadaşlarım, diyeceklerim bu kadar. Buradaki bütün olumlu olanlar hayatınıza aksın. Olumsuz olanlar evrene iade ediyorum ve geri dönüş olarak da size güzellik olarak aksın. Yılın son haftası ve son günü eril dişilin son açılımı bence güzel geldi. Her ne kadar dişil birazcık pes etmiş olsa da bence eril pes etmiyor açıkçası. Bir adım atma isteği görüyorum. Bir savaş vermeye çalıştığını görüyorum. Savaşmaya çalıştığını görüyorum açıkçası. İnşallah haklarında hayırlısı neyse o olur. Arkadaşlar beni Instagram'dan takip etmiyorsanız Tarot Yıldızı Gülşen Instagram hesabım. Kişisel danışmanlığı da benden buradan alabilirsiniz. Açılımlarım abonelerime beğeni atan ve yorum atan arkadaşlarım için geçerlidir. Yorumlarınızı esirgemeyin. Ben hepsini tek tek okuyorum ve dönüyorum da. Kendinize çok iyi bakın. Yeni bir yıl diliyorum. Yeni bir yılda sağlık, mutluluk, aşk dolu bir yılınız olsun. Ne diliyorsanız, gönlünüzden ne geçiyorsa hayırlısıyla sizin hayatınıza aksın diyorum. Kartlarım size bir ışık olsun diyorum. Görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın. Sevgiyle kalın, aşkla kalın. Hoşça kalın.